Ne? İnanmıyorum, olaya bak sen ya. Bana bak, bir şey daha olursa hemen bana haber veriyorsun. Tamam canım, hadi bay.
Hayırdır Yıldız, ne oldu?
Ay Emir anlatıyor, Ömer'le Arzu birbirlerine girmişler. Sonra da Kumru Arzu'yu arayıp telefonda haşlamış.
Aa, nasıl ya?
Erkeğimin arkasındayım imajı işte. İnşallah Çağatay da duymuştur bu olayı.
Duymuştur kızım, sen merak etme. O şirket cadı kazanı gibi bütün dedikodular dolanıyor.
Ama bu Kumru Ömer ilişkisinde içime sinmeyen şeyler var.
Aa, sen dün demedin mi yan yanalardı diye? Yakınlardı dedin.
Evet öyle anne de sence de biraz fazla hızlı olmadı mı?
E işte, Kumru'nun tek derdi Çağatay'ı kıskandırmak da o yüzden herhalde.
İşte kilit cümle bu. Tek derdi Çağatay'ı kıskandırmak olduğu için Ömer'i kullanıyor olabilir.
Vallahi olamaz diyemiyorum.
O zaman bu olay netleşene kadar ben hiçbir yere kımıldamıyorum.
Ha yok canım. Nereye kımıldıyorsun? Otur oturduğun yerde. Delirdin herhalde.
Madem Kumru ile Çağatay'ı ayıracağım, o zaman emin olana kadar buradayız.
Birlikteyiz ve çok mutluyuz. Ne var Çağatay?
Neredesin sen?
Sana ne?
Sen ne yaptığının farkında mısın ya? Heh? Bak hemen buluşup konuşmamız lazım.
Söyleyeceklerin olanları değiştirmeyecekse hiç konuşmayalım.
Kumru akşam otelde ol. Tamam mı? Çok önemli.
Tamam ama sadece 10 dakika kalırım ona göre.
Sen kafayı mı yedin ya? Ömer'le sevgili olmak ne demek?
Sevgilime sen mi karar vereceksin?
Ben vereceğim.
Boşan, ondan sonra konuşalım.
Sen beni deli etmek istiyorsun ya. Senden rica ettim. Zamana ihtiyacım var dedim. Bekler misin dedim. Sen gittin adamı koluna taktın.
Ben beklemeyeceğimi söyledim. Kararını verecektin.
Bana bak. Sana son kez söylüyorum. Ömer'i bir daha görmeyeceksin. Ne gülüyorsun?
Bana bak. Sana son kez söylüyorum. Ömer'i bir daha görmeyeceksin. Aklın şimdi başına geldi değil mi? Ama merak etme, Ömer'le aramda bir şey yok.
Ne?
Yıldız'a istediğini vererek boşanmanızı kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Nasıl yani? Hepsi numara mıydı?
Madem benimle evlenmek istiyorsun ama boşanamıyorsun, ben de biraz destek atayım dedim. Kararını ver. Benimle misin, değil misin?